Da ist noch ein Platz.
Ama iki tane paprikamız oldu şimdi.
Ama anne, iki tane oldu ama.
Başka bir tane paprikanın bir tanesini çıkar.
İyi. Nein.
Başka bu ne? Was ist das?
Solette. Solette.
Sağlıklı mı sağlıksız mı?
Sağlıksız.
Tamam.
Sağlıksız. Hayır anne. Sağlıksız. Sağlıksız.
Evet, oraya.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Bu ne kız?
Oh.
Bu ne?
Es Kiste.
Bunu niye kestin Eslina? Bu ne?
<laughs> Bilmiyorum ne oldu.
Bunu biz kullanmıyoruz. Bunu yemiyoruz.
Wegschmeißen.
Şimdi bu ne?
Würstchen.
Bu ne?
Würstchen. Mama, ich habe zwei Würstchen auf.
Bunlar gesund mu değil mi?
Gesund.
Gesund.
Nicht gesund.
Nicht gesund. Aferin, yani sağlıksız.
Nicht gesund. Sağlıksız.
Şimdi bu ne?
Gib mal her.
Sen de buna bak.
Saft.
Nein.
Bananensaft.
Das ist Buttermilch mit Banane. Gesund mu değil mi?
Okay. Gesund.
Evet.
Gesund.
Yani sağlıklı.
Evet ama çikolatalı da var.
Sağlıklı.
Orada duruyor. Çikolatalı.
Aa, çikolatalıyı da mı kestiniz? Onu da koyun o zaman oraya. Çok güzel. 3 tane. Şimdi biraz daha kesin.
Üç tane.
Şimdi de bana ungesund eşyaları kesin, tamam mı?
Anne orada bir tane pasta var.
Aa, bir tane daha varmış.
Das ist gesund.
Aa, bir tane. Aa, pastayı kestim, buraya koydum aşkım. Bu ne?
Pasta burada. Solette. Ha, iki tane mi oldu şimdi?
Ungesund.
Nein.
Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün açılışı mutfaktan yapıyorum yine. Aa, videomu kapattım. Güya dedim video çekmeyeceğim ama yine dayanamadım. <laughs> Video çekmeye başladım. Kızlar koltukta lütfen boya yapmayın anneciğim. Masanın üstüne yapar mısınız?
Anne, ist das gesund?
Lütfen. Ya, das ist gesund. Her neyse kızlar, biz böyle biraz gazete kestiydik. Size çektim başlangıçta, onları böyle iyi mi kötü mü, sağlıklı mı sağlıksız mı yerleştiriyorduk işte. Çocuklara işte bir alternatif oynatmak için. Bugün erken aldım 12'de. Şimdi de arkadaşım aradı. O bir şey sipariş etmişti. Bizim eve Dyson sipariş etti. Almanya'ya sadece sipariş oluyormuş. Böyle saç makinesi yeni çıkmış güya. Bilmiyorum artık, gelince bakacağım ben de. Onu sipariş etti de o gelecekmiş. Bir de öyle çay içmeye gelecekler akşam. Aynen, ben ne yaptım? Hemen bir yoğurt pastası, yoğurt kuchen, yoğurt kuchen yapacağım. Tamam, ilk kez deneyeceğim kızlar. Aynen ona başlıyorum şimdi yapmaya. Tarifi kolay. Şöyle bir kap çıkardım. Onu yapacağım. Ondan sonra evimi üstten böyle bir toplayacağım. Aynen. Bir de çay demlerim yanına. Kahve yaparım. Bitti. Çünkü yemeği kendi evlerinde yiyeceklermiş. O yüzden ben de hemen bir hızlı pasta yapayım dedim. Sonra biraz çerez merez koyarım. Aynen. Öyle. Bir de ben şimdi nohut yemeğimi ısıttım. Biliyorsunuz nohutum vardı dünden. Onu ısıttım. Yanına da bulgur pilavı yaptım kızlar. Bir taraftan da onu yeriz. Sonra Halit'in işi var. Kuaföre gidecek. Ben de saçıma krem sürdüydüm. Onu yıkayacağım hemen.
Mama, das Papier ist ja voll.
Misafir gelmeden evi toplayacağım. Bu kadar kızlar. Şimdi ben bir pasta kalıbımın içini yıkadım. Bunu bir yağlayayım. Hemen pastamın içine geçeyim.
Kızlar şimdi toz şeker koydum. Ve toz şekeri bakın bana ne yaptı. Staubzucker yaptı. Aynen. Şimdi bunu güzelce şey yapayım. Kızlar şeyimi hazırladım, taygımı.
Bekle bebeğim, bekle.
Şimdi bunu güzelce içine dökelim.
Ne yapıyorsunuz?
Biliyor musun ne öğrendik? Gel buraya.
Dur dur aşkım, dur dur.
Çabuk gel.
Bakın pastam bitti. Şimdi çıkardım. Biraz soğuması lazım. Ha annem.
Bu sensin. Bu baba.
Anne eli bir.
Ay çok güzel kedi yapmışsın.
Bu baba. Bu sensin.
Reis mi?
Bu sensin.
Bu ben miyim?
Evet.
Tamam aşkım. Şimdi ben hemen mutfağımı toplayacağım. Yemek yedik kızlar. Ha? Esila da bize okulda neler yapmış. Bakın bir tane kedi.
Ich habe auch Burger gemacht und gel.
Bir tane kelebek.
Eli
Elleri burada. Burada bir tane at var ve bir tane de kalp yapmış.
Ve kediyi de göster.
Çok güzel. Ve kedi. Teşekkür ederim bebeğim. Hadi git bunları yerine koy. Az önce koymuştun ya.
Ben de burada burger ve gel.
Anne kelebeği ver, kelebeği ver.
Evet.
Gel burger.
Kızlar ben şimdi bunları toplayayım. Yemeğimizi yedik.
Bir tane
Şu fırını açık bırakayım soğusun. Akşama çay demleyeceğim. Kekim var. Biraz da çerez falan koyarım. Ama şu an bakın yemek yediğimiz için çocuklar hep böyle yerlere döküyor. Bunları toplamam lazım hemen ilk olarak. Bakın ben banyoya giriştim. Banyoyu sildim. Şuraları sildim. Camları. Burayı sildim. Hepsini İlbay beziyle siliyorum kızlar. Bana sponsor olmak isteyen varsa İlbay bezi için çok güzel siliyorlar. O arada saçımı yıkadım. Sabah krem sürmüştüm. Ondan sonra direkt dedim buraya giriştim. Geçen gün bunu almıştım kalk için. Bunu kullandım ilk kez. Bakalım bir pek işe yaradı mı yaramadı mı bilmiyorum ama Schmutzrost Seifenreste falan yazıyor hani. Rossmann'dan almıştım. Yani şu yukarıda biraz şey vardı. Bakın bir kireçleme var. Onlar hala duruyor. Onları çıkaramadım. Hep Halit'e söylüyorum, unutuyorum hani oraya bir silsin diye. Maalesef bizim buranın suyu çok kireçli kızlar. Banyoda çok kireç görüyoruz. Ve şu musluğun burası da biraz kireçlendi. O da çıkmıyor. Ama İlbay beziyle silince gerçekten tertemiz oluyor. Yani bana sponsor olmak isterseniz İlbay bezi bir paket yollayın. <laughs> Çok güzel. Şimdi bunu bir de derler ki videoda sponsorluk için dileniyor. <laughs> Neyse ne diyorsanız deyin arkadaş. Her neyse şaka maka bir kenara. Ben şimdi burayı güzelce sileyim. Zaten banyoyu güzelce sildim. Sadece şuraya toka kalmış. Onu alacağım. Buranın kurumasını bekliyorum kızlar.
Burayı da hep İlbay beziyle siliyorum. Ondan önce de şey yapıyorum. Bu Kalkreiniger'le siliyorum. Ama size hangisini sildiğimi göstereyim önce bir. Normalde bundan siliyorum. Bu çok iyi gerçekten. Lidl'ın markası. Bu çok iyi. Bu her şeyi çıkarıyor. Ama geçen gün bu az kaldıydı. Rossmann'da ucuzluk vardı %20. O yüzden onu aldıydım. Aynen bunu kullandım şimdi kızlar. Burayı bitireyim kızlar. Ondan sonra bakın da çok saçım dökülüyor, normal değil ama boş verin, görmeyin. Burayı bitireyim. Ondan sonra tuvalete girişeceğim. Ondan sonra da oturma odasını yapacağım. Başka yerler zaten hep temiz. Oturma odası da sadece üstten toplanacak kızlar. Sadece şu an şuraya bekliyorum bu kurumasını, iz bıraktı mı diye ama o arada bir kere zaten sıcak suyla yapıyorum. O arada şurayı güzelce ne silebilirim. Bakın çok ıslak almayacaksınız. Sadece sıcak suyla siliniyor ve bayılıyorum. Hele parmak izlerini güzelce gideriyor kızlar. İzde leke de bırakmıyor. Yani ne kadar çok Sleepy kullanırsam kullanayım, Elbay bezinden vazgeçemiyorum. Ne kadar toz çıkarıyor görüyor musunuz? Aynen. Şurayı güzelce bir silelim. Ondan sonra oturma odası, yani yatak odası hep toplu. Tabii üstüne çocuklar hopladı az önce evinden birlikte de. Üstüne zaten sadece geçeceğim. Aynen böyle kızlar. Benim ev style'ım, bacaklar biraz temizlik yapınca pantolon kalkması lazım. <laughs> Ama şöyle bakarsanız evim tertemiz kızlar. Gerçekten hiçbir şey yok. Sadece alırsam üstten şu komodenin tozunu alırım. Onu da şimdi alayım hemen. Burayı var ya, yemin ediyorum size her gün alıyorum. Her gün. Hani gerçekten siyah çok güzel ama aşırı toz oluyor. Yani her gün toz silmeniz lazım kızlar. Şaka değil yani, gerçekten her gün. Akşamları böyle geçerim zaten. Şunları da kaldırayım. Ha. Şu da burada durdu güya Halit de bunu alacağım buradan. Almıyor da. Burada duruyor geldiğinden beri. Bakın aynam tertemiz oldu kızlar kuruduğu için. Sadece şurada bir leke kalmış. Onu da hemen alayım. Ha. Gerçekten sadece sıcak suyla iyi gidiyor. Sadece bir tane var. Burası niye kurumadı kız bir? Heh. Neyse sizi burada çok tuttum. Hemen buraları bir güzelce sileyim. Şu saçları da hemen bir Sleepy ile alayım. Çorapları da atayım. Heh. Ondan sonra görüşürüz. Kızlar ben bir yerde hata yaptım. Pastam çıkmıyor. Kekim çıkmıyor. Öf öf. O kadar da güzel yağladım. O kadar da güzel yaptım. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Şimdi bıçakla şöyle yapıyorum da mahvettim keki ya. Bu kalıbı da o kadar güzel yağladım. Çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor.
Tadı güzel. Ne yapsam acaba? Hayır şimdi demeyin sıcak. Ondan. Yani tüm evi temizledim. Bir tuvalet hariç. Bekledi, buz gibi oldu. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Çıkaracağım bir şekilde. Olmadı keserim, içinde çıkarırım. Şimdi oturma odasından mutfağı temizledim ve en son tuvalete girişeceğim. Aynen şimdi. Aynen. Hep aynen deyip duruyorum ya, yemin ediyorum bu yorum yüzünden aynen aynen diyesi demem daha çok çoğaldı normalden de. Kapatayım. Şimdi ben dayanamadım ve kekimi biraz kestim şuradan. Neden çıkmadığını anlamak için. Büyük bir ihtimal. Bakın şöyle yapınca kızı yağladım da o kadar güzel. Bakın. Şuraya bakacağım şimdi. Allah'tan gelenler el değil yani. Bakın yapışmamış da altına. Neden böyle oldu bilmiyorum ama bakın yumuşacık bir kek. Of, neyse biraz daha bekleyeyim. Olmadı böyle keseceğim artık. Yapacak bir şey yok. Değişik bir sunum olsun. <laughs> Şunu da yiyeyim. Şimdi ne yapayım biliyor musunuz mu? Bu kiprikleri takacağım. Bir hafta önce çıkarmıştım. Aynen. Bu seti Amazon'dan alabilirsiniz. Birkaç kişi sordu, link bıraktıydım altına. 9.99. <clears throat> Şöyle içinde tek tek çıkıyor misal. Ve burada hem şeyi var, siz söyleyin. Fixini yapmak için var. Fixira. Ne yazıyor? Seal yazıyor. Bir de bond yazıyor. Bir de bond'u da herhalde şey oluyor işte. Klebası oluyor yani yapıştırma şeyi oluyor. Aynen. Bu biterse yenisini sipariş edeceğim ama başka bir modelini sipariş edeceğim arkadaşımın yaptığını. Çünkü çok uzunlar kızlar, bakın be. Yani neredesiniz sen? Çok uzun. Şu en arkadakiler aşırı uzun. Efendim. Yani şunu alıyorsunuz. Klebayı sürüyorsunuz. Baya uzun oluyor. Evet. Çok uzun oluyor. Ekstrem. O yüzden en arkadakileri kullanmıyorum hiç. Daha fazla şunu en arkaya yapıyorum ama bugün belki bunu deneyebilirim. Bu kaç numara ki? Bilmiyorum. Kaç numaraymış o? He, en uzunu 18 numara. Benim yaptığım 14. Yani 15'i bugün arkaya kullanacağım. Aynen 14, 13, sonra iki tane de 8 koyarım öne. Aynen öyle bir deneyelim artık. İnşallah. Bakalım sonucu size de gösteririm. Size hızlandırmaya alayım bari.
Kızlar bakın, bir gözüm bitti. Hemen size de göstereyim. En son çok güzel gidiyordum. Ama şu en sonuncu, yani size göstereyim. Şu en sonuncu ikide bir düştü, yapışmadı. Gayet güzel, başarılı bir işlem <laughs> oldu bence. İlk yaptığımda herhalde 4-5 kere indirdim, çıkardım, indirdim, çıkardım. Artık daha hızlı yapabiliyorum. Ve güzel yanı olan da 4-5 gün tutuyor. Yani şimdi bakıyorum. Beğendiğim bir şekilse bu şeyle üstten şöyle zwicken yapıyorum. Yani bastırıyorum ama korkuyorum daha tam yapışmadıysa geri elime gelecek diye. Ve hep bunu böyle yaparak yapmam lazım kızlar. Direkt altını yapıştırırsanız. Ah, gidiyordu. Direkt ve alttaki kiprikleriniz de bazen yapışabilir. Onu dikkat edin. Şöyle fixleştirdikten sonra. Ne yapıyorsun kız? <laughs> Deli çocuk. Şu beyaz fix yapma şeyiyle üstten tarıyorsunuz. Yani inşallah bir hafta tutarsınız yani. Çok güzel duruyor gerçekten. Yapabildiğinizde. Aa, çok gitti buraya. Yapabilirsiniz yani, öğrendikten sonra çok güzel duruyor kızlar.
Bu, ara bu, ara bu, bu anne.
Ya buraya çok gitti. Kendi kendime nazar değdirdim.
Ara bu, ara bu, bunu, bunu.
Hı. Neyse anneciğim. Tabi taraftan evinde durmuyor. Al annem. Ama farkı görebiliyorsunuz değil mi? Wow yani gerçekten. Ya ben eskiden çok seviyordum kiprik yaptırmayı. Ben de maalesef çok tutmuyor kızlar. Çok tutmadığı için de kendi kipriklerimle birlikte çok düştüler. O yüzden de artık yaptırmıyorum ve bu yöntem bence en mantıklısı. İstemediğin zaman çıkar, istediğin zaman çıkarma. Yani tak. Ve öğrendikten sonra gerçekten çok çabuk takabiliyorsunuz. Aynen böyle oldu. Kızlar bakın ben bittim. <clears throat> Tabii her zamanki gibi bir tarafı bir tarafına uygun olmuyor şöyle düz bakınca. Siz de görürsünüz ki burası biraz daha dolgun bu taraftan. Ama bu taraf daha çok hoşuma gitti. Buranın bu kadar dolgun olmasını ben de istemezdim ama fixlemedim daha. Size göstermek için şöyle yakından. Ay, televizyona kadar kötü duracağım şimdi insanların evinde. Her neyse. Kızlar ben ne yapayım biliyor musunuz? Bakın şu birkaç parça var ya. Mesela onları ben Düştüğünde ne bileyim baktım gördüm iyi parçalar. Hani kötü değil. Onları atmıyorum. Buraya koyuyorum ve bir daha kullanmak için temizliyorum. Şöyle biraz yıkıyorum. Ondan sonra koyuyorum kızlar. Ben gerçekten kipriği çok seviyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? O parçalardan kalanlardan kızlar araya atacağım. Yani şöyle bakınca bu tarafı daha çok dolgun gözüküyor bu tarafının önünden. O yüzden o parçaları alıp şöyle siz de görün. Bismillah. Ay, hiç tutmadı. Tabii sonradan da bütün işi mahvedebilirsiniz benim gibi sonra. Bazen yamuk falan oluyor. Bir kere öyle yapmıştım. Yamuk içine koyduydum. Sonra mahvolduydu yaptığım bütün işçilik. Heh, bakın. Araya koydum. Şimdi biraz daha benzedi gibi. Bir tane daha koymam lazım. Çok üst üste koyarsanız tabii sonra gözlerinizi açamazsınız. O da var. Her neyse kızlar. Şu bir tane daha şöylemesine koyayım. Ama bu sonradan yapıştırdıklarımı dibe yapıştırmıyorum kızlar. Dibin bir üstüne yapıştırıyorum. Biraz daha üstüne yapıştırıyorum. Sonra kaşınırsınız falan. Alerji falan eder. Allah korusun. Sonra demeyin bu kız da yapıyordu öyle. Heh, bakın. Aynen şu an biraz daha benzedi. Yani şu bence bir tanesi yamuk durduğu için de öyle mi oldu acaba? Her neyse kızlar. Şimdi hemen ben bunu fixleyeceğim çünkü zamanım yok. Tuvalet temizleyeceğim. <laughs> Hemen dedim bunu yapayım bir. Halite kuaförde. Tabi arada böyle yapmanız lazım. Şu alttaki kipriklerle üsttekiler yapışmaması için. Ben seviyorum kızlar gerçekten kiprik takmayı. Her şeyde o kadar takıntılı değilim misal. Tırnak mırnak o işler de değilim de. Kiprikte de öyle bir şeyim var. Kiprik takmayı, kullanmayı çok seviyorum. Aa, çıktı işte. Şu en arkadaki çıktı. Of. Ya vallahi ya. Sinir oldum ya şu an. Şunu şuradan çıkarabilir miyim? Acıyor bir de yapıştırdık ya. Çıkması çok uğraştırıyor. Neyse artık o düşerse onun yerine takarım bir de. Böyle olduk sonuç. Kızlar size şuradan göstermek istedim.
Görüyor musunuz beni? Ha. Bir de ben bunu niye yapıyorum biliyor musunuz? Böyle daha fresh ve daha bakımlı duruyor insan. Tabii ilk aralar şöyle fix yapma şeyi bir kuruduktan sonra daha rahatlıyorsunuz. Size hemen şunu da öneriyorum yapmak isteyenlere. Bana bakarak yapmayın, ben kesin yanlış yapıyorumdur. Ama ay sizi niye götürüyorum? Dediğim gibi böyle hani işe gideceğimde makyaj yapmayı hiç sevmiyorum. Beni tanıyanlar bilir. Makyaj benim bir alanım, iyi bir alanım değil, sevmiyorum. Sadece düğünden düğüne, ayda yılda bir böyle gezmeye gittiğimiz yerde yaptığım için. Ama böyle kiprik oldu mu gerçekten hiçbir şey gerek yok. Makyaja gerek yok. O yüzden böyle kullanmayı seviyorum. Bakın nasıl hemen havam değişti. Yani makyaj yapmış gibi oldum. <laughs> Hemen bir çay koyuyorum kızlar, sonra tuvaleti temizlemeye girişiyorum. Kızlar şöyle biraz atıştırmalık hazırladım. Bize çayın yanında yeriz diye. Aynen Esmina da yerleri süpürüyor. <laughs> Biraz yardım ediyorlar bana. Öyle kızlar. Kızlar benim misafirlerim geldi. Halit'ten önce geldiler yani. Anlamadım. Halit de çıktıydı 15 dakika önce. O da hemen gelir. Ama bir şey olmaz zaten el değiller. Buyurup gelsinler. Ay. İnşallah Halit de hemen gelir ya. Vallahi. Kuaför kuaför bu erkeklerin berberi bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Kızlar paketin sahibi geldi.
Ay çok güzel. Aferin sana.
Lütfen adresi göstermeyelim. Açar mısın lütfen paketini? Adres sakla.
Nerede adres mi?
Aman düşmesin. Evet, aşk yaşıyor şu an.
Ta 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 ta.
<laughs> Sana keşke story çekseydim.
Nasıl açılıyor bu?
Bilmiyorum. Açmadım. Sadece baktım ops bir şey dikti.
Atsaydık.
Hı. Aslında saçlarımı yıkamıştım. Dur. Dur Seda. Dur.
Ha.
Heh. Evet arkadaşlar. Beklenen ana geldik. Para var, huzur var.
Wo ist das Bowling?
Bowling, gebe ich dir gleich, okay? Sen git oyn. Ja.
Ist das yummy?
Ya Umut hadi ye.
Was ist das?
Ve bana şöyle şeker getirmiş hanımefendi. Ne gerek vardı?
Hadi oğlum.
Das ist helal.
Açamadım bir türlü.
Açsana kızım. Açayım mı size şeker teyze getirmiş?
Wow.
Bakayım bir. Vay. <laughs> Şöyle bir kova bilt alayım sana.
Çok güzel.
Şimdi bu ne yapıyor? Düzleştiriyor değil mi?
Yani herhalde.
Hem kurutuyor hem düzleştiriyor mu?
Aynen.
Benim saçımla dene.
Deneyelim.
Gel sen saçını yıkayalım, sana deneyelim.
Yok. Senin saçına deneyelim.
Dur.
Ama ıslak mı saçlarında?
Na, kurumadı yani, Luftfeucht.
Kızlar şimdi kendimize çay doldurduk ve birazdan pasta yiyeceğiz. Bu arada Seda'yı da takip edebilirsiniz YouTube'da. Artık Türkçe video çekiyor kendisi.
Biraz rezil oluyorum ama yapacak bir şey yok.
Onun da benim gibi Almanca Türkçe sıkıntısı var. Yani Türkçe sıkıntısı var daha doğrusu.
Sen benden bin kat daha iyi Türkçe konuşuyorsun.
Kız bana da burada dalga geçiyorlar. Çocuklar daha oynuyor. Biz de çay içtik. Saat şu an 7.30'a geliyor. Doldurayım mı anne? Ve biz bir Rossmann'a gideceğim. Burada Almanya'da 8'e kadar açık. Senin de mi suyun bitti? Bir Rossmann'a gidelim Seda'yla. Onun orada Rossmann yok. Oraya biraz gezelim, geri gelelim.
Ne?
Kızlar biz şimdi çıktık ve Rossmann'a gidiyoruz.
Evet.
Çok güzel ha? İkimiz aynı kafede ilk kez gidiyoruz. Ay çok güzel.
Aynen ya. Aslında hiçbir şeye ihtiyacımız yok ama.
Canımız sıkılmasın diye.
Evet.
Evde çünkü onların muhabbeti bizi sarmadığı için.
Para harcamaya gidiyoruz. Boş boş. Tek iş konuşuyorlar gerçekten.
<laughs> Müge Anlı da baktırmadılar bize.
7/24 iş.
O yüzden biz de çıktık evde.
Baktık da.
Sabah baktık evet.
Aman Allah'ım ya.
Şimdi geldik. Ben de vlog çekiyorum.
Evet.
Ve Seda da çekiyor. En sevdiğim yer. Haydi haydi. Biz şimdi eve geldik. Ve birkaç bir şey aldım. 2 tane tas aldım. Kahve tası çok güzel. Onu şimdi yıkayıp bize kahve yapacağım. Kız gerçekten gözü açmış ha, bakıyor seninki.
Wächtermodus, bizi izliyorlar.
Işın. Ben bardaklarımı göstereceğim. Şöyle el yapımı gibi bardak. 2 tane aldım böyle kahve için. Ama çok güzel duruyorlar. Tanesi 3.99'du. Aynen. Bir de şundan aldım. Bundan yoktu. Bir de bu lazımdı kızlar. Bu da hediyeydi. Bu kadar alışverişimiz. Şimdi bize bir pasta keseceğim. Kızlar biz şimdi kahve yaptık. Benim tasımda. Müge Anlı'ya bakacağız. Ve oturacağız. Aynen. Aynen. Burada da videoyu kapatıyorum kızlar. Çünkü daha fazla bir şey çekmeyeceğim. Pastamı kestim, kekimi. Onu yiyeceğiz şimdi. Dediğim gibi Seda'nın kanalına abone olabilirsiniz. Seda da video çekiyor, vlog çekiyor günlük. Ona da bakabilirsiniz. Çok seviniriz abone olursanız. Instagram'da daha büyük bir kitlesi var ve TikTok'ta. Oradan da takip edebilirsiniz. Beni takip etmiyorsanız abone olabilirsiniz kızlar kanalıma. Şimdi biz bir kahvemizi içelim, Müge Anlı'ya bakalım. Yarın inşallah video çekersem orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşürüz. Bay bay.